Arkadaşlar bugün Manifest grubu gözaltına alınmış. Postmodern'in paylaştığı haberi size okuyorum. Rezalet başlığı paylaşmışlar. Konser görüntüleri üzerine başlatılan hukuksuz ve esasa aykırı soruşturmada hayasızca hareketler ve teşhircilik soruşturmalarıyla gözaltına alınan grup, adli kontrol talebi, tedbiri uygulanması talebiyle nöbetçi hakimliğe sevk edildi demiş. Bu habere katılırız, katılmayız, Manifest'i biliriz, bilmeyiz. Ben Manifest'i bilmiyorum. Hiçbirisini tanımıyorum. Niye tanıyayım ki? Kimim oğlum ben? Birincisi bu. İkincisi tanım yani zorunda değilim zaten. Ben bu adamları bir kere din, insanları dinlemedim. Kadınları bir kere dinlemedim. Yani Spotify'ımda bile nasıl yazacağım bilmiyorum. Manifest mi yazacağım, ne yazacağım bilmiyorum. Ve ben bu insanların ne ara ünlü olduğunu bile farkında değilim. Çok hızlı geldiler, çok hızlı ünlü oldular ve millet bunun fanı oldu. Çok garip. Ve hani ben bu tür insanları dinlemem. Bu tür kadın gruplarını ben dinlemeyi tercih etmiyorum. Ha, bu demek değil ki ben bunu sevmiyorsam hapse atabilirim. Hayır. Yani hayasızca görüntülenmek kardeşim bu, bundan bize ne? Biz şeriatçı bir ülke değiliz ya. Benim eğer son bildiğim kadarıyla Türkiye laik bir ülkeydi. Türkiye seküler bir ülkeydi. Yani bir kadın sokağa çıplak bile çıksa ki erkek de olabilir bu fark etmez. Yani burada cinsiyete bakmayalım. Yani bu bizi ilgilendirmez. Hangi niyetle çıktığına bağlı. Hani eğer insanları rahatsız etmek için çıkıyorsa tabii ki yakalansın bir şey olsun ama ben bu kadınların insanları rahatsız etmek için çıktığını sanmıyorum sahneye bu şekilde ki bu çıplak da değil. Yani bunların bir yeri gözükmüyor. Ha, bu sizin için çıplaklıksa, erotizmse bir kendi şahsiyetinizi gözden geçirin. Ha, e, konserler artı on sekizmiş, çocuklar gitmiş. Yani bu, bu tabii ki güvenliğin ya da kendilerinin belki bir ayıbı olabilir. Bunun üzerine konuşulabilir. Sen on sekiz yaş üstü konser verip eğer on sekiz yaş üstü demiyorsan bu senin sorunundur. Ama bu bambaşka bir şey. Hani bu uygunsuzluk direkt. Yani teşhircilik değil de teşhircilik yani birine zorla sikini <laughs> göstermektir. Ben bunların öyle bir şey yaptığını sanmıyorum. Kimseye zorla bir şey göstermiyorlar. Teşhircilik birisine zorla dalgaya göstermektir. Birisine zorla bir yerini göstermektir. Hani bunların ben öyle bir şey yaptığını sanmıyorum. Bu insanların gözaltına alınması tamamen saçmalık. Beğenmeyebilirsin. Sana çok karşı olabilirler. Senin fikirlerine hiç uymayabilirler. Ama bu seni kimse ilgilendirmez. Sen Türkiye'desin ve Türkiye'de özgür, bağımsız fikir özgür yani iradesi var. Sen bu insanları bugün hapse atarsan yarın o da olur, bu da olur, şu da olur. Ben Müslüman kardeşlerime şunu sormak istiyorum. Hani Allah hiçbir şeye karışmaz diye bir sözümüz var bizim. İşte hani çocuklar tecavüze uğruyor, Filistin'de bebeler ölüyor. Niye Allah bir şey yapmıyor? Eğer Allah onlara müdahale ederse yarın öbür gün ondan bir azına müdahale etmesini biz yine isteriz. Bir azını bir daha isteriz. Bir azını bir daha isteriz. Bir azını bir daha isteriz. Allah buna da müdahale etsin isteriz. Allah şuna da müdahale etsin isteriz. Allah benim kazandığım paraya da müdahale etsin deriz bir ondan sonra. Deriz ki tamam oraya müdahale ettim bir de şuraya müdahale eder misine gelir. Ondan sonra bir bakmışsın yıllar sonra Allah senin şu kalemi şuradan şuraya oynatmana bile karışmaya başlar. Ve derler ki o yüzden Allah dünyada olan hiçbir şeye karışmaz. Ahiret günü bırakır. Derler Müslüman kardeşlerim benim. Ama Müslüman kardeşlerim bunu gördüklerinde bir anda deliriyorlar. Nasıl olur böyle bir şey?
Kardeşim sen bu- bugün buna dersen ki bu bir suçtur. Yarın öbür gün bundan birisi bir, bir tık daha az açık giyinmeye başlar. O zaman o zaman e, der, der, derler ki bunu da içeri atalım. Ondan sonra birisi yine başka bir şekilde giyinişiyle gündeme gelir. Hadi bunu da hapse atalım. Yarın öbür gün başka birisi bir sıkıntı yaşar. Hadi bunu da atalım, bunu da atalım dersen derken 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 bir bakmışsın koyduğun kıstas şuraya gelir. Gözlerin açık kalmak zorunda kalır sadece. Sadece şurası açık kalmak zorunda kalır. Belki yarın onunla derler kardeşim siyah gözlük takacaksın, eldiven takacaksın demeye başlarlar. Biz buna bir sınır koymamız lazım ve bu eminim ki bu insana bu sınırı bilseler ki ben de bu sınırı bilsem bu şekilde sokağa çıkmam. Bu sınıra kim karar veriyor? Hiç kimse karar vermiyor. Çünkü biz şeriat ülkesi falan değiliz. Biz şeriatçı değiliz. Türkiye laik ve seküler bir güçlü bir devlettir. Güçlü devletin geleceği de bunlarla belirlenmez. Bunlar sıradan şeylerdir. Bundan rahatsız olursun, hukuka başvurursun. Okey, amenna, belki haklı, belki haksız çıkarsın. Belki gerçekten bu insanlar suç işlemişlerdir, bilmiyorum. Ama bu bir yol yöntem değil. Bu bir yol yöntem değil. Hayasızca hareketler. Bunun kıstası nedir? Bunun tam olarak biz nasıl belirleyebiliriz bu hareketi? Hani bunun nedir toleransı mesela? Hani ben ne yaparsam hayasızca hareket etmem. Hani ben elimi şöyle yaparsam bu hayasızca hareket olur mu? Bak şöyle yapıyorum. Bu hayasızca bir hareket mi? Ya da atıyorum yaptım, şöyle yaptım. Bu hayasızca bir hareket mi? Buna kim karar veriyor? Ben bunu merak ediyorum. Neyse bu konuyu geçelim. Uygunsuzluk çok saçma sapan bir karar ve desteklemiyorum ne yazık ki bu karar alan kişileri. Ben bu hanımefendileri dinlemedim. Dinlemeyeceğim de. Ama bu benim onları istemiyor olmam, onları hapse atabilme özgürlüğümü bana vermez. Saçma sapan bir şey. Devam edelim.